Rüya gibi geçen 2002-2003 ve 2003-2004 sezonunun sonunda Ersun Yanal'ın takımdan ayrılması, teknik direktörlük koltuğunu Erdoğan Arıcı'ya bırakması ve birçok oyuncunun kulüpten gitmesi aslında Gençlerbirliği için her şeyin eskiye döneceğinin bir göstergesiydi. Tam da düşündüğümüz gibi Erdoğan Arıcı başarılı olamadı ve yerini Oğuz Çetin'e bıraktı. Fakat Oğuz Çetin de başarılı olamadı ve onun yerine de bu sefer daha tecrübeli olan Ziya Doğan takımın başına geldi ve bir şekilde 2004-2005 sezonunda küme düşmeden tamamlamış olduk. Bir sonraki sezon yani 2005-2006 sezonunda da Ziya Doğan'la başladık. Fakat Ziya Doğan'ın ilk 4 haftada 2 mağlubiyet ve 2 beraberlik alması bir yana 4 maçta da gol atamamış olmamız Ziya Doğan'ın da kulüpten ayrılmasına sebebiyet verdi. 5. hafta ilk teknik direktörlük deneyimini yaşamak üzere Mesut Bakkal kulübün başına geldi. İlk 4 hafta gol atamamış olması hem futbolcuları hem kulübü hem taraftarları inanılmaz derece geriyordu. Yani birinin çıkıp gol atması gerekiyordu ama bir türlü gol atamıyorduk. 5. hafta rakibimiz Ankara'da Konyaspor'du ve Konyaspor'la oynayacağımız maçta Debrecen Kulübü'nden transfer edilen Igor Bogdanovic ilk kez Gençlerbirliği forması giyiyor. Maçın 34. dakikasında Konyaspor 1-0 öne geçince kulüpteki A'dan Z'ye herkes ve taraftarların gerginliği kat ve kat artmıştı. Çünkü daha bir türlü gol atamamıştık ve futbolcuların eli ayağına dolaşıyordu resmen. Fakat maçın sonlarına doğru İsmail Güldüren'in yaptığı güzel ara pasını değerlendiren Igor golü atmış ve tüm tribünleri ayağa kaldırmıştı. Zaten o golden sonra bırakın beraberliği ya da galibiyeti, 5 golde ise kimsenin umurunda değildi. Çünkü bir gol atmıştık ve bundan sonrası gelecek diye düşünüyorduk. Maç 1-1 sona erdikten sonra tribünleri mutlulukla terk ederken birbirimize Igor görevini tamamladı diyorduk ama şaka yapıyorduk tabii. Oysa işte öyle olmadı. Igor biri Türkiye Kupası olmak üzere 5 maçta forma giydi toplam ve bunlardan da sadece 2 gol attı. Neyse, en azından Konyaspor'a gol atarak sezonun ilk golünü atmış ve Gençler Birliği'ni rahatlatmıştı.